Cihazımızın I P adresini burada görüldüğü şekilde girdikten sonra buraya yönetici şeklinde giriş yapıyoruz. Oturumumuzu açtıktan sonra A'dan e-posta adresini seçip e-posta S M T P'ye gelip ayarları gördüğümüz üzere düzeltiyoruz. Burada e-postamızı tamamen girmemiz önemlidir. Ee, daha sonra sistem ayarlarından makine ayarlarına gelip e-posta adreslerini bu şekilde gireceğiz. Onayladıktan sonra mailimizi kaydetmek için adres kayıttan adres defterine gelip bu şekilde kaydımızı yapacağız.